Herkese merhabalar. Tercih dönemimizin bitmesine son üç gün kaldı. Bu üç gün içerisinde sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tercihlerde beş yirmi Ağustos tarihleri arasında Ö S Y M nokta gov nokta tr'den tercihlerimizi yapabiliyoruz. Burada tercihlerde ilk dikkat etmemiz gereken şeyin istek olduğunu asla unutmuyoruz. İkinci dikkat edeceğimiz şey sıralama. Puana zaten dikkat etmiyoruz. Puan şampuan demiş. Hiçbir ehemmiyeti yok demiştik. Puanlar azalabilir, artabilir ama sıralama önemli. Yani sen eğer on bininciysen geçen sene on bir birincinin girdiği yere kesin kesin girme ihtimalin var. Ama sen yine de sağlamcı davranacaksın. Zaten bir tane tercih hakkın yok. Ama burası çok önemli bakın. İlk sıra isteğimiz belirleyecek. İkinci sırayı sıralama belirleyecek. Neden? Çünkü istemediğin bir üniversiteyi puanı yüksek diye kazanırsan mutsuz olursun. Dolayısıyla tercihlerinizi kontrol ederken hep şunu yapın. Ya kardeşim ben birinci tercihime bunu yazdım, ikinci tercihime bunu yazdım ama birinci tercihimde ODTÜ var, atıyorum. İkinci tercihimde Hacettepe var. Gelme ihtimali ikisinden zayıf ama yine de kendime soruyorum. Ben gelirse ODTÜ'ye gittiğimde keşke Hacettepe'ye gitseydim der miyim? Dersem o zaman bunu yukarı yazacaksın. Ama hocam bunun puanı daha yüksek, beni ilgilendirmez. Benim için en önemli şey istek. Ama tabii şu da var. Sıralamalar da binlerce insanın isteğiyle, temayülüyle yani meyiliyle oluşuyor. Bu da önemli. Üçüncü şey ise mezun mu olayı arkadaşlar. Mezun mu da da yine aynı mantıklı şeyi soracaksınız kendinize. Yani ben mezuna mı kalmalıyım yoksa bu üniversiteye yerleşmeli miyim? Yani ben atıyorum benim puanım şu anda Kayseri'deki şu bölüme yetiyor. Ben Kayseri'ye gitmeli miyim? Hayata hemen bir an önce atılmak adına bu üniversite okumalı mıyım? Yoksa şu anda yaşadığım şehirde Ankara olabilir, İstanbul olabilir, İzmir olabilir. Burada yeniden sınava hazırlanmalıyım. Bunu da yine kendinize soracaksınız. Eğer kendi istediğiniz kararı alırsanız bu karar sizi her zaman mutlu eder arkadaşlar. Şimdi arkadaşlardan gelen yorumlara baktığımızda koyacak isim bulamadım diyor ki bilgisayar programcılığında yazılım falan mı öğreniliyor demiş. Bilgisayar programcılığı nasıldır bilgisi olan Allah için yazsın demiş. Birazdan bilgiler vereceğiz. Hocam grafik tasarım veya medya iletişim bölümlerini önerir misiniz demiş. Bununla alakalı da bilgiler vereceğiz. Hocam İzmir, Ege grafik tasarımı düşünüyorum. Çevremdeki herkes olumlu konuşuyor. Sizce nasıl bir bölüm, yardımcı olur musunuz? Yardımcı olursanız sevinirim demiş Mine Yakut. Hemen sorularımızın cevaplarına geçelim. Birincisi arkadaşlar bilgisayar programcılığı bence mükemmel bir bölüm. Ön lisans programı yani iki yıllık. Eğer zaten puanınız dört yıllıklara yetmiyorsa veya buraya odaklandıysanız kesinlikle tercih etmeniz gereken bir bölüm. Programlama, matematik, web tasarım ve benzeri dersleri görüyorlar ve şu anda bütün firmalar bu tarz işleri bilen arkadaşlara ihtiyacı var. Çok çok değerli bir bölüm. D G S ile mühendislik bölümüne geçebilirler ama D G S'nin kolay bir sınav olduğunu ama kontenjanlarının zor olduğunu başka bir videomuzda söylemiştik. Teknik servisler, web tasarım firmaları, yazılım ve yazılım geliştirme firmalarına çalışabilirler. Bence dört yıllık birçok bölümden daha iyi bir bölüm bilgisayar programcılığı. Şu anda Türkiye'de yazılımcı olup ya da böyle yazılımla alakalı şeyleri bilip de işsiz olma ihtimali olan insan sayısı yüzde sıfır arkadaşlar. Çünkü inanılmaz ihraç oldu. Birçok yazılımcımız yurt dışına gitti. Doların yükselmesi sonrasında e, adam normalde iki bin dolara birilerini çalıştırırken bin beş yüz dolara Türk yazılımcı çalıştırabiliyor. Çünkü Türk yazılımcı için bin beş yüz dolar değerli oluyor. Bu yüzden de çok ciddi bir şekilde ihraç oldu. Gerçekten yazılımcılık var. Bilgisayar programcılığı bölümüne önem verin arkadaşlar. Grafik tasarımı da yine aynı şekilde.
Bazı üniversitelerde iki yıllık, bazılarına dört yıllık eğitim veriliyor. Renk kuramları, iki ve üç boyutlu tasarım, tipografi, bilgisayar destekli tasarım, illüstrasyon ve benzeri dersler görüyorlar. Grafiker veya grafik tasarım uzmanı olarak çalışabiliyorlar. Burada arkadaşlar reklam ajansları, yayın evleri ve çizgi film atölyelerinde, medya kuruluşlarında yine e, yani webde, internette hizmet veren şirketlerde iş imkanları var. Sonuçta yazılımcı arkada kod yazıyor bir sıfır bir diye ama ön taraftaki tasarımlarla alakalı yine grafik tasarıma ihtiyacı var. Bu da yine parlayan, parlayacak olan bir meslek arkadaşlar. Yani yavaş yavaş insanlar hep hayatını bilgisayar ekranından e, takip ediyor. Dolayısıyla bilgisayar ekranıyla bağlantılı her şeye değer verebilirsiniz. Halk ilişkilere baktığımızda bazı üniversitelerde iki yıllık, bazılarına dört yıllık eğitim veriliyor. İletişim bilimi, pazarlama, temel... Mesela az önce sözünüzü, daha doğrusu sözümü, kendi sözümü kendim kesiyorum. Hani dedim ya bilgisayar programcılığı mükemmel bir bölüm, kesin yazın diye. Ama beni kimse bilgisayarın başında bir saat oturtamaz. Ben sıkılıyorum mesela. Benim için en önemli şey istek. Yani istek önemli. Evet, şu anda birçok yazılımcı, birçok öğretmenden çok daha değerli, çok daha yüksek maaşlarla iş bulabiliyor. Ama ben yapamam yani. Ben bilgisayarın karşısında duramam. Ben istemiyorum. Ama çok güzel para kazanacaksın. Tamam ama istemiyorum kardeşim, istemiyorum. Yani on lira kazanıp e, bilgisayarın karşısında on saat duracağıma üç lira kazanırım veya dört lira kazanırım. Sevdiğim bir şey yaparım, mutlu olurum. Çünkü diğerinde zaten mutsuz olacağım. Bu da önemli. Ama hocam benim için gelir daha önemli diyorsanız o zaman isteğiniz yine bilgisayar programcılığını yazmaya yönlendirir. Dolayısıyla en önemli şey istek arkadaşlar. Şimdi halk ilişkilerde kalmıştık. iki yıllık, bazılarına dört yıllık eğitim veriliyor dedik. İletişim bilimi, pazarlama, temel fotoğrafçılık, yönetim ve organizasyon gibi dersler görüyorlar. Ee, reklam ajansları, tanıtım şirketleri, prodüksiyon şirketleri, tanıtım ve pazarlamaya ihtiyaç duyan çeşitli şirketlerde iş bulabilirler. Burada da yine, yine arkadaşlar halkla ilişkiler mesleğini yapsanız bile sosyal medya ile alakalı kendinizi geliştirirseniz. Çünkü şu anda hepimiz biliyoruz ki bir Instagram e, postunun, yani paylaşımının altındaki bir beğeninin değeri çok fazla. Yani gerçek bir değeri. Hani diyorlar ya sanal hayat. Hayır. Esasında gerçek hayat sanal hayat oldu. Sanal hayat gerçek hayat oldu. Yani sanal hayatta internette paylaştığınız bir yazıdan dolayı başınız sıkıntıya girebilir. Paylaştığınız bir içerikten dolayı çok güzel bir kapı önünüze açılabilir. Dolayısıyla e, gerçek hayatta yaptığınız meslekleri sanal hayatta da odaklayabileceğiniz, sanal hayatta da yani internette de e, adapte edebileceğiniz, uyarlayabileceğiniz her meslek sizin için gerçekten avantajlı. Şu anda birçok e, satış noktası, birçok e, dükkan kendini e, bazı büyük e, satış firmalarının internet sitesinin içerisinde buluyor. Yani ben kendi dükkanımda on tane satıyorum ama X e, internet sitesinde e, yüz tane satıyorum. O zaman ben internet sitesine önem vereceğim diyor. Yani ben dükkanıma bir eleman almak yerine halkla ilişkilerden anlayan, internet sitesini tasarlayabilecek insanlar almam gerekir diyor. Dolayısıyla bunlara dikkat edin arkadaşlar. Medya ve iletişim sistemleri de yine benzer şekilde. Bazı üniversitelerde iki yıllık, bazılarına dört yıllık eğitim veriliyor. Hukuk, habercilik, medya ekonomisi, bilgisayar destekli tasarım, fotoğrafçılık ve benzeri dersler görüyorlar. Reklam ajansları, prodüksiyon şirketleri, medya kuruluşları gibi alanlarda yine çalışabilirler. Yine bu meslekte de arkadaşlar sizler için sosyal medyanın önemini biliyorsunuz. Hocam siz de amma taktınız sosyal medyaya demeyin. Gerçekten önemli. Şu anda Birçok insan pandemi döneminde buna çok daha fazla yatırım, çok daha fazla önem vermeye başladı. Eskiden insanlar, ki buna ben de dahilim, internetten bir şey almakta çekiniyorduk. Yani benim kredi kartımdan ben verip de oradan almakta çekiniyordum. Ama şu anda pandemi döneminde bunu öğrendik. Dolayısıyla bunun avantajlarını da gördük. Biliyorum ki ben e, bir mağazaya gittiğimde bu gömleği atıyorum X, e, on x liraya alacaksam internetten bunu yedi x liraya alabiliyorum. Dolayısıyla bunu internette yedi x liraya satabilen, satılması için doğru reklam yapabilen, bunun yazılımını yazabilen, bununla alakalı halkla ilişkileri, medya ve iletişim sistemlerini kontrol edebilen insanlara çok ciddi paralar verilebiliyor. Bunu da zihninizden çıkarmayın. Ama sevmiyorum hocam ben bunları diyorsanız isteğinizi ön planda bulundurun ve istediğiniz meslekleri tercih edin. Şunu asla unutmayın. İstediğiniz mesleği, istediğiniz üniversiteyi, istediğiniz ortamı yakaladığınız sürece sizi çok büyük başarılar bekliyor. Tekrar bir şey daha söyleyip hemen videoyu bitiriyorum. Sözümü e, uzatmak istemiyorum arkadaşlar, sözü fazla. Vaktinizi çalmak istemiyorum. Ben e, üniversite sınavına girdiğim zamanlar internette ders anlatacağımı hiç tahmin etmezdim. Gerçekten öğretmen olup e, bir köy okulunda veyahut da bir şehir okulunda veya bir dershanede ders anlatacağımı düşünüyordum. Ve bu şekilde hayal kurmuştum. Ama zaman çok hızlı değişiyor. Yarın bir gün çok daha farklı şeylere gebe olabilir. Dolayısıyla sevdiğiniz mesleği yaparsanız ister köy okulunda anlatırsınız, ister şu anda olduğu gibi YouTube'da anlatırsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.